Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu anda çok ani bir kararla ve ablamın sayesinde bisiklet yoluna geldik. Şu anda yürüyüş yapıyoruz ve ablamın arkadaşlarını bekliyoruz. Güzel bir <laughs> video olacağını düşünüyorum. O zaman ablamın arkadaşları gelince videoya devam edelim. Ne haber? Ben... Sen de el salladın.
Bir çay istiyorum.
Tamam. Bu burada bir şey buldu onu.
Bir daha istiyorum.
Küçük bir dere akıyor. <laughs> Baraja giden ama baraj kuru. Evet. Şu anda bisiklet sürüyoruz ve ben tek kaldım. Ablam, Alper önden gittiler. Ben de onlara devam ediyorum. Çok yoruldum. Ay! Telefonumu da kendime de tehlike atmamaya çalışıyorum. Öyle şimdi devam ediyorum. Bakalım. Çok yorulduk. Evet arkadaşlar. Ben çekebildiğim kadar size çekim yaptım. Şu anda bitti zaten yol. Geri döndük. Bizimkiler de oradalar, geliyorlar. Bisikletlerini bırakıyorlar. Alper'le ben varım. Oturuyoruz burada. Öyle bakalım. Nefes nefese kaldım. Bu arada orada bir dur- durma yeri var. Su falan var. Orada durdum arkadaşlar. Ayaklarım tutmadı. Bisikletle birlikte düştüm.
Gençler fotoğraf geliyoruz.
Tamam, ablam yine geldi zaten.